Aha, Big Z izliyoruz. Let's go.
Market alışverişi yaptım diyor. Ben buna inanmıyorum. Haftalık 10 birime kimse hiçbir yerde alışveriş yapamaz. Yapmamalıdır. Hayır yapmadın. Bence clickbait. Haberiniz olsun arkadaşlar. Montaj.
Ve size bugünkü limitimizi söylüyorum. Şimdi hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız. Bir dakika, sende 10 lira var. Benim cüzdanda ne kadar var? Bakacağım.
Göster.
Aa, bayağı var lan. Bekle. Oğlum ben zenginim ha. Ananı sikeyim. Bitmiyor lan. Şimdi sayıyoruz arkadaşlar ne kadar para var cüzdanımda. 1, 2, 3, 4, 5, 5,5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, abo, 12, 12, 25, 12, 35, 12, 45, 12, 55.
Eyvallah. Bahadır baba.
Yani bizim de bir ismimiz cismimiz var abi. Yani bir sterlinim var. 1 pound.
Şimdi ekmek reyonuna geldim arkadaşlar. Ben şu tarzda böyle tost
Baba güzel de bu kadar uzun izlemeyiz. Biraz daha izler kapatırız. Bahadırcılar yanlış anlamasın yani, siyasetçiler.
ekmeklerinden almayı planlıyorum. Çünkü bir haftalık düşünüyorum dedim bu alışverişi ve bu bir hafta
Bir tost ekmeğine kadar büyük ama bu.
Bir dakika, izleyelim mi hepsini? Okey.
Bayağı büyük. Bizde böyle büyük tost ekmeği yok ki.
36 peni sadece.
Nasıl 36 peni ya?
O yüzden ben bir tane
Abi 36 kuruşa şu koca ekmeği almamalısın. Yani alamaz. Ya legal değil lan. Ya
Bence de amına koyayım. Bu arada katılıyorum abi.
legal değil abi. 36 birime şu koca ekmeği alman legal değil. Uygun değil. 800 gram ya.
800 gram neredeyse bir kilo. Bunun fiyatı 36 peni. Bir tane de bundan alıyorum kahvaltılık için. Şimdi süte gidiyoruz arkadaşlar. Bir süt almamız gerek. Burada böyle sütler var. Tabii birazcık da ekonomimizi düşünerek hareket
80 peni mi? Yani 80 kuruş mu?
etmemiz gerekiyor. Bu 80 peniymiş. Bu 1.49, bunu eleyelim.
Of.
Organik olmasa da olur. 1.49 vermeyelim çünkü. Bence bu yetmez. Bence buna 50 peni vereceğimize büyüğüne 80 peni verelim.
Amına koyayım.
Şundan da bir adet alıyorum
Ver neye verirsen ver ya. Hocam o 80 kuruş mu oluyor? Oluyorsa hiç hoş değil çünkü. Abi sana kötü bir haberim var. <laughs> Evet 80 kuruş.
8 lira lan bir süt bizde. 6-7 mi ne? Böyle normal bir marka alıyorsan. Sütaş mütaş.
Abi ağlamak üzereyim. Gerçekten moralim bozuldu ya. Evet abi öyle oluyor ya. Çok çok <laughs> çok tatsız. Gözüm falan doldu lan. Yazık ya. Harbiden yazık anası.
Vardır, ucuz süt vardır da normal markadan yani yılların markalarından bahsediyorum. Öyle birlik aşina olduğumuz falan. Ve bir yerden söylüyorsan hele bana bir de falan fix 7-8 lira. Dışarıda da 5-6 lira minimum gördüğüm.
Avradını sikeyim, yazık.
da böyle makarna. Bakıyorum burada bir tane penne makarna var. 29 peni. Şimdi yumurta bölümüne geldik. Yumurta alıyorum.
Bizde makarna ne kadar lan? 2 lira mı? 5 lira mı ne kadar? 1 de en son.
Evet.
Ama bayağıdır gidip makarna almadım özene vezene. 4 lira mı? Sikilmiş boğazım o zaman abi, ne bu ya?
Şimdi hesap makinemize yumurtamızı da ekleyelim.
2,9 yaptı.
Ananın şeyi yaptı. Bak abicim kurban oldum. Bunu abiye demiyorum bu arada. Abinin hiçbir suçu yok. Bir şey soracağım. Allah hakkı için yani gösterir misin bir şeyi?
0 large boy yumurta alıyorum. Evet, şimdi
Yani bak 1 kilo ekmek aldı, peynir aldı, süt aldı, yumurta aldı. Nasıl 2.9 edebilir?
Burası TR'de bence 40 lira eder.
Yani oğlum hepsi 1 lira olsa
Eder lan. Yumurta zaten 15 falan lan. Yumurta 15, süte 5.50 5-6 desen peynir zaten Allah katında bizde.
yine mi olmuyor yani? <laughs> Oğlum edemez ya. Edemez
Abartı yok oğlum, eder. 40 civarı eder düzgün bir peynir alırsan Türkiye'de. Peynir 1 kilo diyeyim oradaki. Bizde 1 kilo peynir ne kadar abi? Bayağı pahalı amına koyayım. Bir yumurta 15, hani böyle çok böyle ucuza kaçmak istersen herhalde 12-13'ten bulursun 15'liği herhalde.
lan. Hayır, bence bu yalan. Bence bu FETÖ'cü videosu abi. Bence hayır. La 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 la. Duymuyorum ki. Shop arkadaşlar, ülkemizi kötü göstermek için sanki İngiltere çok iyiymiş gibi böyle. Bence mesela bu normalde 3 poundsa üstüne çizip üstünü yeni kağıt yapıştırıp 0.80 falan yazmışlar. Ben inanmıyorum, hayır.
hesap makinemize yumurtamızı da ekleyelim.
İnanmıyorum. Biz adamlarımıza böyle bir talimat vermedik.
0,9.
Algı oyunu abi, inanmayın.
Evet, o.
Bölümüne gidelim. Patates mesela, patates alalım. Daha
Ama sebze oralarda çok pahalı değil mi? Hep öyle denilmez mi? Evet, onlar teknoloji ucuz olabilir ama onlarda da meyve sebze yok ya <laughs> falan, öyle değil mi o iş?
yemeklik olsun. Vereyim size. Burada tamı tamına 2,5 kilo patates var.
Okey. Ne kadar?
Ve fiyatı da 99 peni.
Bizde ne kadar lan? 1 kilo 2 TL'ymiş bizde. Bu ama cimri.com diye bir yer burası. Galiba en ucuzu gösteriyor. Anafartalar marketten alırsanız kilosu 2 TL'ye geliyor. N11'de satan var oğlum.
Bunlar demek ki toptancı chat. Pazarda kaça gidiyordur bilmiyorum. Niye bu kadar uçurum var lan? Bu cimri sitesi iyiymiş ha. Bana sponsor olun. Daha çok överim. <laughs> Haberiniz olsun. Vay abonelik böyle bir şeymiş. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Lan Bahadır mapusta gezer gibi gezme lan amcık. Otur.
Var mı ya? Patates 9'a görüşemiz.
Alalım. Bezelyeyi alıyoruz şimdi 62 peniye. Devam. Evet, şimdi birazcık da protein alalım değil mi?
Allah'ım yardımcımız ol bize ya Rabbi ya Resulallah.
Hep ot, hep makarna değil. Şu an tavuk reyonunun önündeyim ve şu tavuğu görüyor musunuz?
Ha et. Ete bakalım.
İşte bu tavuktan alacağım.
Hadi. Ananı sikeyim.
Şurada gördüğünüz 1.19'a düşen bu tavuğu alacağım.
A few moments later.
Bence var ya arabamız bayağı dolu ya. Şimdi kaçtayız? 9.06 mı? Yani ne kadarımız kaldı bizim o zaman?
Almayın artık bir şey.
Şimdi bizim
Almayın.
Bir şey diyeceğim ama tavuğun bu kadar ucuz olması tehlikeli bir şey lan bence. Üretim çılgınlığı açısından. Bu ne oğlum amına koyayım? 1 euroya tavuk ne lan? Tehlikeli abi yani, tavuğun hiçbir <laughs> değeri yok baba, ne bu böyle? Hayır ama şöyle bir şey var abi. Yani sonuçta dünyada her yerin refahı yüksek olamaz değil mi? Çünkü belirli süper dış güçler oyunlarıyla bir yerlerin düşük olur, bir yerlerin yüksek olur. Çünkü birbirinden sömürür. Güney Afrika'da elmas toplatırsın çocuklara. Çin'de çocuk işçilere iPhone yaptırırsın. Paranın amına korursun. Senin ülkende tavuk 1 dolar olur. Ama her yerde tavuk 1 dolar olursa ne olacak? Birilerinin sikilmesi gerek ya. Acaba bizde sikiyorlar oraya mı gidiyor?
0,94 kuruşumuz, penimiz kaldı yani.
Alma artık, alma. Alma, yok bir şey. Ne kaldı? Nereye kaldı?
O zaman ne alalım ona?
Nereye nasıl kalabilir?
İçecek mi alalım? Aynen, tamam. Bir tane
Biz de Katar'a veriyoruz işte.
de normal yemek.
Almayın içecek ne? Kola alsan 8 lira. Ne? Nasıl alacağım? Yeter ya. Yeter. Vallahi yumruklayacağım ha birini.
Bunun fiyatı ne kadar?
Şey alıyoruz diyoruz Türkiye'de. Abi meyve suyu diyorum. Sağlıklı ve hani meyve Türkiye'de üretiliyor ya. Çok olan bir şey ya.
Eline koluna sağlık aşkım.
Ucuz diyorum. 5-6 liraya. İçinden de canavar.
Bahadır biraz Fethullahçı gibi geldi bana. Haberi olsun Bahadır'ın.